Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nin farklı birimlerde görev almak üzere altmış bir sözleşmeli personel alınacağı duyuruldu. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Semih Aktekin, doğal ve kültürel miras turizmi alanında ihtisaslaşan üniversite olarak belirledikleri hedefler doğrultusunda aşmayı planladıkları yeni bölüm, programlar ve akademik kadro ile birlikte idari personel kadrosunu güçlendirmeye devam ettiklerini söyledi. Nevşehir Merkez Yerleşke ve yedi ilçede bulunan kampüsleri, gelişmiş fiziki altyapısı, nitelikli akademik ve idari kadrosu ile Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nin hızla büyüyüp geliştiğini söyleyen Rektör Aktekin, bu kapsamda üniversitenin farklı birimlerinde görev yapmak üzere toplam altmış bir sözleşmeli personelin alınacağını söyledi. on iki Nisan iki bin yirmi üç tarih ve otuz iki bin yüz altmış bir sayılı resmi gazetede yayınlanan ilana göre Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'ne bağlı birimlerde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dördüncü maddesinin fıkrasına göre istihdam edilmek üzere sıfır altı sıfır altı bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihli ve on beş bin yedi yüz elli dört sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslar, ek ve değişikliklerine göre lisans mezunları için iki bin yirmi iki K P S S B grubu P üç, ön lisans mezunları için iki bin yirmi iki K P S S B grubu P doksan üç ve orta öğretim mezunları için iki bin yirmi iki K P S S B grubu P doksan dört puanı esas alınmak suretiyle altmış bir kişilik sözleşmeli personel alacak.